Ve kayıt. Selam, ne haber? Umarım iyisindir. İlanlarda servis tasarımı süreçlerine hakim başlığını görür görmez hemen sektörün imdadına yetişip eğitim programı oluşturanlar için hazırladığım Figma 2025 serisinin 3. videosunu izliyorsun. Bu bölümde Figma'nın en temel ve önemli konularından biri olan Group and Frames, gruplama ve frame özelliğine değinecek ve aradaki farkları anlayacağız. Zira bildiğimiz anlamda gruplama Figma için aslında sanıldığı kadar önemli değil. Çünkü bunu yapabilmek için Figma'nın kendine has bir dinamiği var. Yani frame'ler var ve frame'leri öğrenmek çok kıymetli. Bu yüzden hazırsan gruplama ve frame mantığını öğrenerek yolumuza devam edelim. Bu eğitim bir dijital ürün tasarımı eğitimi değil. Aslına bakarsan Figma eğitimi. Dolayısıyla Figma'nın dışına çok çok çıkmamaya çalışacağım. Fakat yine de Figma'yı öğreniyorken bile ister istemez tasarımın temellerini, prensiplerini konuşuyor olmamız gerekiyor. Ve bu videonun başlığı girişten de ve videonun başlığından da anlayacağın üzere sana gruplamayı ve frame özelliğini göstermek üzerine olacak ve göstereceğim, merak etme. Fakat küçük bir şeyi anlamanı istiyorum. Şimdi esasen ta ilk işletim sistemleri ortaya çıktığından beri gruplamak dediğimiz şey var. Gruplamak sadece dijital ortam için geçerli olan bir şey değil. Masamızı düzenli tutmak da aslında veya işte odamızı düzenli tutmak da, ne bileyim, kıyafetlerimizi dolaba kaldırmak da aslında gruplamak. İşte çok, yani hangimiz işte çoraplarımızı ve tişörtlerimizi aynı zaruri durumlar dışında aynı çekmeceye koyarız, değil mi? Aslında hep gruplarız. Yani hayatımız gruplamakla geçer. Çünkü bizim için, yani beynimizin işlemesi için ve kolay erişebilmek adına bilişsel yükümüzü hafifletmemiz gerekiyor. Bunun da en kolay yöntemlerinden biri gruplamak. Dolayısıyla gruplamak sadece dijital dünyayı ilgilendiren bir şey değil. Fiziksel dünyada da var ve tabii ki dijitalde de var. Ve tabii ki Figma'da da var. Ve Figma'da hatta gruplamanın dışında az sonra göstereceğim frame denen çok daha yetenekli bir özellik var. Şimdi önce gruplamanın üzerinden bir tasarım mantığına bakalım. Yani tasarımın tam olarak çıktıya dönüştüğünde aslında gruplamanın bu noktada ne işe yaradığına üzerinden konuşalım. Ondan sonra komutları gösteriyor olurum. Hiç merak etme. Kolay. Pekala. Şimdi burada gördüğün, sol tarafta gördüğün elementlerin her biri atomlarına ayrılmış. Tabii ki subatomlarına ayrılmış durumda değil. Daha çok ayrıştırırsın ama azami seviyede sana buradaki mantığı, çünkü atomik tasarım prensibini anlatmıyorum şu anda. Gruplamayı anlatıyorum. Azami seviyede parçalara ayırdığım elementleri görüyorsun. Dolayısıyla aslında burada bir grup söz konusu mu? Değil, değil mi? Yani bu bir tasarım çıktısıymış. Ben bunu parçalamışım. Eskiden gruplu haldeymiş, bir aradaymış ve ben alıp bunları ekranın içerisinde dağıtmışım. Yani grubunu yok etmişim. Peki bunları gruplasaydık, yani bu elementleri gruplasaydık, bu atomik seviyede ayrılmış, parçalara ayrılmış elementleri bir araya getirseydik karşımıza ne çıkacaktı? Örneğin şunlar birer ürün kartı. Bunlar tek başına birer grup. Şunlar birer buton. Bunlar tek başına birer grup. İstersen şimdi videoyu durdur ve bunu bir hayal et bakalım. Yani kafanda canlandırmaya çalış. Ben bunları gruplasaydım, bu elementleri gruplasaydım bunları nasıl gruplardım? Ben de devam edeyim. Tabii ister grupla, ister gruplama, ister durdur, ister durdurma, o ayrı. Bir sonraki ekranda zaten gösteriyor olacağım. Şimdi bastım. Az önceki tasarımı gruplasaydım ortaya çıkacak olan şey işte buydu. Bir arka plan var, bir fiyat özeti bölümü var, ürün kartları var kendi içerisinde gruplanan, butonlar var, işletim sistemine ait bileşenler var ve header yapısı var. Dolayısıyla aslında gruplamak bir noktada tasarım çıktısı üretmenin de, yani parçaları bir araya getirip vidaları sıkmak bir noktada tasarım çıktısı üretmenin de anahtarlarından biri. Bu yüzden gruplama mantığını doğru anlaman önemli. Gruplamak sadece Figma'ya özel bir şey değil. Hatta Figma'da olmasının yegane sebebi aslında diğer uygulamalarda, diğer dijital uygulamalarda gruplama mantığının olması. Figma'da biz gruplama özelliğini spesifik durumlar dışında kullanmayız. Bunun yerine frame'leri kullanırız. Ki bugünün konularından biri de zaten frame'ler olacak. Fakat gruplamayı anlaman önemli. Peki şimdi vidaları sıksaydık, yani grupladıktan sonra, aslında tasarım yapıyoruz ya şu anda. Grupladıktan sonra bu vidaları sıksaydık ve tasarım çıktısına dönüştürseydik ne görecektik? İşte bunu görecektik. Yani grupladığın objeleri belirli bir düzende, belirli bir kural seti dahilinde, best practice'lere uygun şekilde bir araya getirdiğinde, yani vidaları sıktığında aslında ne yapmış oluyorsun? Tasarımı üretmiş oluyorsun. Gruplama dediğimiz şey esasen bu. Şimdi Figma'ya tekrar dönelim. Bir pratik dosyası oluşturmuştuk, practice file oluşturmuştuk. O practice file üzerinden gruplama ve frame'lere bakalım. Ve group versus frame. Önce teorik, sonra pratik. Şimdi az sonra biraz da anlamsız gelecek birkaç tane cümle kuracağım. Grupları niçin kullanıyoruz? Hangi özellikleri ihtiva ediyor? Frame'leri niçin kullanıyoruz? Hangi özellikleri ihtiva ediyor? Bunları birer cümle içerisinde toparladım senin için. Az sonra bunları anlatacağım ve sonra göstereceğim. Anlatmamdan ziyade gösterdiğimde çok daha anlamlı olacak. Fakat bu cümleleri bir kenarda tut bence. Şimdi grupları niçin kullanıyoruz Figma'da? Gruplar birden fazla yönetilebilir nesneyi tek bir yerde tutmak istiyorsak kullandığımız yapılar. Ölçeklendirdiğimiz zaman değerlerini sabit biçimde korumasını istiyorsak bir takım elementlerin, onları bir arada tutmak adına grupların içerisine alıyoruz ve elementleri sen onları manipüle ettikçe altındaki nesnelere otomatik olarak, o elementlere otomatik olarak uygulansın istiyorsan yine grupları kullanıyorsun. Grupları hiç mi kullanmıyoruz Figma'da? Hayır, spesifik konular için gruplara başvuruyoruz ama %90 işimizi frame'lerle hallediyoruz. Ve frame'lerin esas kullanma amacımız ise ben 4 başlıkta topladım. Daha fazlası vardır eminim. Kolayca prototipleme yapmak istiyorsan, prototip özelliklerini, Figma'nın prototip özelliklerini rahat kullanmak istiyorsan yine frames özelliğini kullanıyorsun. Ve Figma'nın clip content yeteneğini kullanmak istiyorsan yine frame'lere gitmek zorundasın. İçerisinde yer alan elementlerin pozisyonunu kolayca ayarlamak ve constraint özelliklerinden yararlanmak, kısıtlama özelliklerinden yararlanmak istiyorsan yine frame'lere başvuruyorsun ve en önemlisi de Figma'nın en önemli amiral gemilerinden biri olan auto layout yeteneğini kullanmak istiyorsan frame'leri kullanıyorsun. Şimdi frame'lerle gruplar arasındaki teorik farklar bunlar. Az sonra bu cümleler çok daha anlamlı gelecek çünkü kullanıyor olacağız ve kullanırken bu başlıkların her birini gösteriyor olacağım. Hadi gel yapalım. Tekrar kendimi sola aldım. Dersin kalanına, videonun kalanına ben solda devam edeceğim. Çünkü artık sağda işim yok. Bu gördüğün birinci derste oluşturduğumuz Figma Practice File isimli Figma dosyası. Bu dosya sürekli erişilebilir halde olacak. Ben Figma'nın profesyonel planını kullandığım sürece sen de her video sonrasında bu dosyaya erişip burada kullandığım elementleri kopyalayıp istersen kendi pratiğini gerçekleştirebileceksin. Şu an baktığımız şey ise Group vs Frame'i daha rahat anlayabileceğimiz basit bir pratik dosyası. Bir blog kart tasarımının atomik seviyede dağıtılmış hali. Bunu niye bu şekilde yaptım dersen de senin için daha kolay olsun anlaması diye böyle yaptım. Az sonra bu vidaları, az önce verdiğim örnek de benzer şekildeydi. Az sonra bu vidaları sıktığımızda neye benzeyeceğini kafanda tahayyül et diye böyle bir şey yaptım. Şimdi bunu gel bir araya getirelim ve bir araya getirip blog kart postumuzu tasarlayalım. Tasarlarken de Group vs Frame'in o detaylarına daha çok bakıyor olalım. Şimdi tekrar UI'ımı açıyorum. Sen de bunu yapabilirsin. Show Hide UI diyerek sağ tıklayıp kanvasın içinde herhangi bir yere. Solda ve sağda yer alan paletleri ve aşağıdaki toolbox'ı gizleyip gösterebilirsin. Özellikle birilerine bir şey anlatırken çok rahat oluyor. Bu özellik de tamamen yeni geldi. En azından bu seviyede yeni geldi. Pekala, şimdi sağa geçiyorum. Dersler boyunca, videolar boyunca sana şeyi şu seviyede göstermeyeceğim. İşte Figma'da yazı böyle yazılır. Hayır. Ya hiçbirimiz aptal değiliz. Sana Figma'da yazı böyle yazılır diye anlatırsam biraz seni aptal yerine koymuş olurum. Gerek yok. Zaten hepimiz iyi ya da kötü dijital bir uygulama kullanıyoruz. Yani hepimiz bilgisayarlarımızın başında bir şeyler kullanıyoruz ve aşağı yukarı mass kitleye hitap eden her uygulama ve program, artık adına ne diyorsan, her araçta olduğu gibi Figma'da da bu işlemler basit işlemler. Yani yazı yazdın, font seçtin, büyüklüğünü ayarladın. Dolayısıyla bunları böyle uzun uzun böyle böyle diye anlatmıyor olacağım. Şimdi gel birlikte önce bir yazı aracını alalım. Yazı aracını aldım. Bu arada şu arkadaki wrapper yani taşıyıcıyı kilitliyorum. Taşıyıcıyla bir işim yok. Dikkat et. Bu gördüğüm bir frame. Bak artık tanıyorsun frame'i ve altında da wrapper isimli, taşıyıcı isimli, sarıcı isimli başka bir frame var ve bu frame'i de kilitledim az önce. Dolayısıyla bu frame'i artık hiçbir yerde oynayamıyorum, çekiştiremiyorum, boyutu da ayarlayamıyorum. Şimdi yazı aracını aldım. Bir tane başlığa ihtiyacım var. Blog post card elementini tasarlamak için. Bastığım anda yazı yazmaya başladım. Benim için layer'ı oluşturdu. Sağ tarafta onun özellikleri, tüm özellikleri listelenmeye başladı. Şimdi ilk yapacağım şey şu. Figma öğrenmek seni tasarımcı yapmaz. Bu benim başlığım yani title'ım olacak. Şimdi bunun fontunu bir değiştirelim. Sağ taraftan işte az önce söylediğim şey, yani oturup fontu buradan değiştiriyorsun, şeyi buradan al işte bu kadar. Fontu buradan değiştiriyorsun. Geç. Şimdi sağ tarafta All Fonts bölümündeyim ve bütün kullanabileceğim fontlar listelenmiş vaziyette. Aynı zamanda popüler fontlar, Google fontları ve değişken fontlar, değişken fontları isimli veya installed by you, senin tarafından yüklenen fontlar şeklinde bir ayrıma gitmiş Figma. Sen de bunlara bakabilirsin dilediğin gibi. Ben şu an All Fonts bölümündeyim, yani tüm fontlar bölümündeyim ve IBM Plex Mono'yu seçiyorum. IBM Plex Mono'yu seçiyorum ve yazım IBM Plex Mono'ya dönüştü. Okey. Şimdi bu arada ne yapıyorsun sen dersen aslında şu tarafta ne görüyorsan bak dikkat et onu yapıyorum. Çok ekstrem bir şey yapmayacağım. Yani yaptığım şey gizli değil. Bu yazımın diğer ayarlarını da yapmak istiyorum. Bunun için öncelikle fontun büyüklüğünü 12 değil, bak burada 18'e çıkarıyorum. Bold kalsın mı? Kalsın. Harika. Yazının rengi ise hex. Bu şu an hex'in ne olduğunu bilmiyorsun. Ben sadece bu hex'i gireceğim. Sen de sadece bu hex'i gir ya da istediğin herhangi bir 6 haneli hex gir. Veya bu şu an karışık geliyorsa eğer şuradaki küçük kareye dokunarak picker'ı açıp istediğin rengi seç. Anlaştık mı? Şu şekilde picker üzerinden istediğin tonu da seçebilirsin. Ben şimdilik basit bir hex gireceğim. Daha sonra ileride bu hex'in ne olduğunu, ne işe yaradığını zaten gösteriyor olacağım. Her ne kadar Figma'nın %100 bir parçası değilse bile aslında Figma'nın bir parçası çünkü çok maruz kalacağız. O yüzden hex'lerin ne işe yaradığını da, RGB'nin ne olduğunu da kısaca gösteriyor olacağım, merak etme. Şimdi ne yapmış oldum? Yazı karakterimin, postkartımın title'ını ayarlamış oldum. Şimdi hemen Bir postkartım için bir metne ihtiyacım var. Bu metni daha önce kopyalamıştım. Burada yazılmışı var. Dolayısıyla bunu yapıştırıyorum ve hop geldi. Bunun fontunuysa daha sade ve okuması kolay bir font olan Poppins'e çeviriyorum. Bold olmasın, regular olsun. Burada thin ve black olmak üzere arada neredeyse 9 tane ağırlık var. Fontların ağırlıklarını seçebiliyorum. Evet, yanlış duymadın, ağırlık. Fontların ağırlıkları vardır. Ve şu an gördüğün şey ise en inceden black dediğimiz seviyeye kadar olan ve diğer türevleri olan işte italik türevler, yani eğik türevler, her font için farklı seviyede bunlar var. Aklında olsun. Ve bunlara font ağırlığı, font weight deniyor. Şimdi regular'ı seçeceğim, normal. Büyüklüğünü ise 18 değil 14 yapacağım. Tamam. Bak ne olmuş oldu? Blog kartımın başlığı ve description'ı, yani açıklaması hazır olmuş oldu. Şimdi ne oldu? Postcard oluşturalım isimli bir frame'im vardı. İçinde başlığım ve description'ım oluştu. Şimdi bir tane daha yazı aracını alıp tekrar 1 Mayıs 2025 yazıyorum. Bu da benim. Yine bunun font ailesini, font tipini IBM Plex Mono'ya çevireceğim. Ve günün sonunda bunu medium yapacağım. Aynı zamanda 14 değil 12 olsun istiyorum. Ve rengini ise hadi bu kez Picker'dan seçeyim. Herhangi bir hex üzerinden seçmeyeyim. Şöyle Picker'dan istediğim bir renge çeviriyorum. Tamam. Şöyle bir renk olsun mesela. Şimdi bunu sıraya koyalım, değil mi? Önce başlık geliyor, sonra bu makalenin, bu blog kartının yayınlandığı time, date alanı geliyor. Date elementi geliyor ve description geliyor. Şimdi buna ihtiyacım olan son şey bir görsel. Bu görseli ise Figma'nın içerisine dışarıdan çağırabileceğim bir görsel üzerinden bunu sağlayabilirim. Bir plugin kullanarak herhangi bir imaj çekebilirim. İnternette aradığım bir imajı rahatlıkla içeriye alabilirim. Yani bir sürü yol var. Hazır bu vesileyle şeyi de söylemiş olayım. Figma'da bir şeyi yapmanın bir sürü yolu var arkadaşım. Yani tek her şeyi yapabilmen için farklı farklı yöntemler kullanabilirsin. Bunu zaten yaparken göstereceğim. Bak az önce renk verdik. İki farklı yol kullandık. Bir hex yazdık, bir picker'ı kullandık. Az sonra gruplarken de yani kısa yolların bile birden fazla çeşidi var. Öyle söyleyeyim. Dolayısıyla şunu aklından sakın çıkarma. Figma'yı ya buna çok maruz kalıyorum ben bu arada. Özellikle de derslerde öğrenciye bir şey gösteriyorum. Ben onu diyor böyle yapıyorum. Aferin sen öyle yap. Unutma, Figma'yı kullanmanın ve kullanırken bir şeyleri yapmanın farklı farklı yolları ve yöntemleri var. Şimdi herhangi bir imaj içeriye çekmek istediğinde bunun için yapacağın şey şu. Gel göstereyim. Örneğin benim bilgisayarımda şu anda bak şöyle bir görsel var. Ben bu görseli tutup Figma'nın içerisine şöyle sürükleyebilirim. Ne olmuş oldu? Görseli içeriye o otomatik olarak almış oldum. Yahut Google'da arayarak da bir görseli içeriye çekebilirim çok rahat bir şekilde. Ya da herhangi bir Figma dosyasındaki herhangi bir görseli de kopyala yapıştır yaparak rahatlıkla Figma'nın içerisine aktarabilirim. Günün sonunda elimde bir adet imaj var. Bu imajı dilediğim gibi kullanacağım. Şimdi bunu sileyim. Bak, bu imaj şurada da var. Tek yapacağım bu imajı kopyala yap basıp şuraya gelip yapıştıra basmak ve aynı imajı oraya kopyalamış oldum. Dediğim gibi Figma'yı kullanmak çok rahat bu konuda. Farklı farklı yolları tercih edebiliyorsun. Şimdi ne oldu? Bak, atomik olarak bütün parçalarımızı yarattık. Figma'nın basit komutlarını kullandık ve bir sıraya dizdik kafanda da daha çok canlansın diye. Doğal olarak artık tek yapacağımız vidaları sıkmak. Parçalar hazır. Şimdi gelelim bunu nasıl yapacağız? Bunu yapabilmek için blog post kartımızın bir arka plana ihtiyacı var. Onun için de Rectangle aracını kullanabiliriz. Rectangle aracını aldıktan sonra blog post kartının arka planı için şöyle bir rectangle çizebilirsin. Ya da bunu böyle seçtikten sonra şöyle tarayarak da istediğin boyutu vererek çizebilirsin. Fark etmez. Yine bak, bir şey yapmanın birden fazla yolu var diyorum ya, işte bunu kastediyorum. Bastın, %100 oluşturdu. Bak bastım, %100 oluşturdu. Ya da kısa yolu R olan rectangle aracını alıp tarayabilirsin. Sonra boyutlarını buradan değiştirebilirsin. Layout'unu buradan değiştirebiliyorsun. Bunun boyutunu değiştirmek istersem yapacağım şey şu, atıyorum genişliğini 338 yapalım. Yüksekliğini de 402 yapalım mesela. Ve ne olmuş oldu? Rectangle'ım oluşmuş oldu. Şimdi tek yapacağım şey buradaki elementlerimi, parçalarımı bu arka planın içerisine almak ve güzelce konumlandırmak. Şimdi bunun rengini değiştirerek başlayalım. Unutma, Figma'da neyi seçersen seç, hangi elementi seçersen seç, sağ taraf, bak yine artık yavaş yavaş bunu söylemeyi bırakacağım ama şimdilik alış ve anla diye söylüyorum. Sağ taraftaki kontrolör ya kendi özelliklerine göre, o elementin kendi özelliklerine göre değişiyor. Yazı karakteri seçersen başka bir şey oluyor. Bir rectangle seçersen başka bir şey oluyor. Bir görsel seçersen başka bir şey oluyor. Bu şekilde bir yapısı var Figma'nın. Şimdi bunun rengini beyaz yapmak istiyorum ya da beyaz değil, daha beyaza yakın bir beyaz tonlarında bir gri yapmak istiyorum. Yine hex gireceğim. Sen elinle de seçebilirsin. Şu arka planda biraz daha sırıtsın diye yapıyorum bunu. Bu dört köşesi olan bir obje, bir element. Buna bir kenarlık, bir kontür de verebilirsin. Onu da stroke'a gelip artıya basarak vereceksin. Bir efekt de verebilirsin. Onu da gelip buradan artıya basarak vereceksin. Şimdi ne olmuş oldu? Rectangle'ımızı oluşturmuş olduk. Bak, Rectangle 1. Az sonra bu Rectangle'dan kurtulacağız çünkü frame'leri gösteriyor olacağım. Şimdilik hem Figma'nın dinamiğine alış, hem bir araç kullan, hem de mantığını anla diye bunu bir rectangle aracıyla, yani bir kare aracıyla, dikdörtgen aracıyla çizdim. Background'u oluşturdum, enter'a bastım, adını değiştirdim layer'ı ve ardından şimdi bunları gelip sıralamasını ayarlayıp, şimdi sıralamasındaki sorun ne?
Bu en üstte kaldı. Halbuki bu background arkada olması lazım. Unutma, bir önceki derste layer panelini anlatmıştım. Sıralamayı da layer panelinden rahatlıkla ayarlayabilirsin. Bak şimdi diğer tüm objelerin altına taşıyorum onu ve bak ne oldu? Diğer tüm objelerin artık altında konumlandı. Tek yapacağım şey buradaki görseli alıp bunun içine oturtmak. Şunun rengini, şu arka plandaki wrapper'ın rengini biraz koyulaştıracağım. Böylelikle biraz daha ön plana çıkıyor olur. Stroke değil, fill. Tamam, okey. Şimdi daha anlamlı olacaktır eminim. Tek yapacağın şey artık sıralamayı ayarladığımıza göre bunları güzelce yerleştirmek. Gel bakalım. Soldan ve sağdan düzgün ve hizalı bir şekilde bunların pozisyonunu ayarlamak. Birden fazla elementi Figma'da seçmek istiyorsan yine bunun birden fazla yolu var. Öncelikle seçtiğin elementi, o element seçiliyken Shift tuşuna basarak, basılı tutarak başka bir elementi seçmek için üzerine tıklamak. Bak Layer panelinde de rahatlıkla bunun olduğunu göreceksin. Tekrar dene istersen, sen de dene. Ya da boş bir yere tıkladım, hepsini bıraktım. Layer panelinden de şöyle 1 Mayıs 2025'i ve Figma ve Sketch'i seçmek için Shift tuşuna basılı tutarım ya da CMD tuşuna basılı tutarım. Bu şekilde, pardon, title'ı seçecektik. Bu şekilde birden fazla elementi seçebilirsin istersen. Üçüncüyü de seçersin, dördüncüyü de seçersin. Gel kızım. Pardon. <laughs> Tamamen sana kalmış. Bak. Şöyle Shift tuşuna basılı tuttum. Birden fazla elementi seçtim. Ya da CMD tuşuna basılı tuttum. Şuradan sol taraftan istediğim kadar elementi seçtim. Shift ile CMD'nin arasındaki fark şu. Shift arasındaki A ile B arasındaki bütün elementleri aynı anda seçmeni sağlar. Bak Shift'e bastım. Background'a kadar geldim, bastım. Aradaki bütün elementleri seçtim. CMD ise seçtin. İstediğin aradaki, sonraki, önceki, belki mesela şunu seçip şunu seçelim. İstediğin kadar objeyi CMD ile tek tek seçebilirsin. Anlaştık mı? Böyle bir farkı var ikisinin arasında. Şimdi aradaki boşlukları ayarlayıp güzelce pozisyonlama yapacağız. Öncelikle şunların hepsini bir seçeyim. Kenarda bir dursun şunlar. Şu gelsin. Şimdi benim yukarıdan, soldan ve sağdan eşit derecede boşluğa ihtiyacım var. İyi de bu objenin soldan, yukarıdan ve sağdan olan boşluğunu, arka plana göre olan boşluğunu nasıl ayarlayacağım, nasıl anlayacağım? Bunu yapmanın kolay bir yolu var. Option tuşuna basman, şu gördüğün kırmızı measurement çizgilerini, akıllı snap'leri otomatik olarak açacaktır. Bunlara snap deniyor. Bütün uygulamalarda, bütün tasarım uygulamalarında benzer bir yapı var. Bu akıllı akıllı anlatıcılar sayesinde herhangi bir objenin diğerine olan uzaklığını, seçtiğin herhangi bir objenin başka objelere olan uzaklıklarını rahatlıkla görebileceğin şu akıllı yapıları otomatik olarak çıkarabiliyorsun. Bunu yapabilmenin tek şeyi ise, kolay yolu ise Option tuşuna basılı tutmak. Gördün mü? Bu neredeyse En çok kullanacağım Figma komutlarından biri. O yüzden lütfen buna alış. 32 32 soldan boşluk var. Harika. Bu arada Figma aynı zamanda bu akıllı snap'leri sen çalışırken Option tuşuna basmasan bile basit hizalamalar, köşeleri tutturmalar için bak görüyor musun? Zaten sana yardım ediyor. Sen farkında olmadan yardım ediyor. Bu kırmızılar seni rahatsız etmesin. Bunlar aslında sana yardım eden küçük araçlar. Şimdi 32 32 soldan sağdan, yukarıdan da 32 olsun. Klavyemin yönlendirici tuşlarıyla bir aşağı aldım, bir piksel aşağı aldım ve her köşesi 32 olacak şekilde ayarlamış oldum. Pekala, tekrar devam edelim. Şimdi Figma öğrenmek seni tasarımcı yapmaz. Onu da alıyorum içeriye. Figma öğrenmek seni tasarımcı yapmazın yukarıdaki görsele olan bu uzaklığını ayarlıyorum. Bu da 24 olsun. 32'ye 24 yapmış olduk ve bu metnin bu alandan taşmamasını sağlamak için ise sağdan şöyle küçük bir şekilde böyle zaten imlecin değiştiğini göreceksin. Şöyle çekiştiriyorum ve bak bana yardım ediyor zaten Snap. Bak şimdi geliyorum imaja doğru, hop, gördün mü küçük bir çarpı çıktı. Tam o hizaya getirdin demek bu ve ne yapmış oldum? İki satıra düştü metnim. Harika. Tam istediğim şey oldu ve düzgün bir şekilde yerleştirmiş oldum. Şimdi 1 Mayıs'ı alalım içeriye. 1 Mayıs'ı aldım. Aradaki boşluğu 8 yapıyorum ve en sola yapıştırıyorum ve yapıştırırken bana yardım ediyor zaten gördüğün gibi snap'ler. Ve en sonunda metni şöyle alıyorum. Yine 8 olacak şekilde yukarıdaki elemente olan boşluğu. Bu neden 32 verdin, neden 24 verdin, neden 8 verdin, az sonra 16 vereceğim bir şeyler için. Ona lütfen takılma, ona bakacağız. Onu anlatacağım ne demek istediğim, neden böyle yaptığımı. Yine sağdan çekiştirerek snap'lerin bana yardım etmesi üzerinden rahatlıkla hizalamayı sağlıyorum. Peki soldan 32, sağdan 32, aşağıdan 32. Gördüğün gibi tam olarak içerisine düzgün bir şekilde yerleştirdim. Bunu yaparken mümkün mertebe basit bir matematik üzerinden yaptım. Yani şu arka plandaki boyut, verdiğim ilk boyut öylesine değildi. Bu şeyleri rahat yakalamak için bunu ayarlamış oldum. Şu anda ne olmuş oldu? Blog kartım aslında hazırlanmış oldu. Küçük bir dokunuş daha yapalım. Bir özelliğini daha göstermiş olayım sana Figma'nın. O da arka plandaki şu köşeleri yuvarlayalım. Bunun için Figma'nın Radius özelliğini kullanacağız. Yine bütün tasarım uygulamalarında aşağı yukarı olan bu Radius özelliği Figma'da da çok basit bir şekilde kullanılmakta. Sen Radius vermek istediğin herhangi bir elemente gelip Şu kenarlardaki küçük yuvarlakları da kullanabilirsin ya da herhangi bir element seçtiğinde, şu an background'u seçiyorum. Layer paneline de bak arada bu arada. Neyi seçtiğime dikkat et. Bak gördün mü? Ben ne seçersem burada seçiliyor. Background'u seçip kenarları yuvarlamak için ikinci bir yola, unutma Figma'da bir şey yapmanın birden fazla yolu var. İkinci yol ise Appearance'ın altında, o elementi seçtiğinde gelen kontrolörün içerisinde yer alan Appearance'ın altındaki şu corner radius alanını kullanmak olacak. Gelip buradan istediğin değeri verirsen kenarlar yuvarlanacak. Peki hatta el arttıralım. Tamam. Dört köşesine birden 16 değerinde bir radius, 16 birim bir radius verdik. Peki her köşesine farklı bir radius değeri vermek istersen ne olacak? Bak burada bir tanecik küçük, bir tanecik küçük alan var. Individual corners, yani bağımsız köşeler diye bir bölüm var. Buraya basarsan da her köşesine ayrıca, mesela burayı 40 yapalım. Farkı anla. Bak gördün mü? Burası 40 oldu. Diğerleri 16 olarak seyretmeye devam ediyor. Burayı 100 yapalım. Bak gördün mü? Bu şekilde değişmiş oldu. Hadi böyle kalsın. Pekala. Bizim blog kartımız böyle kalsın. <laughs> Hayır kalmasın. Tekrar burayı 16 olarak güncelliyorum. Belki şu köşeyi 32 ya da 40 yapabiliriz. Tamam. Farklılığı bu şekilde yaratırız. Ne yapmış olduk? Blog kartımızı tasarımını oluşturmuş olduk. Figma'nın bir sürü komutunu kullanmış olduk. Bu güzel. Yavaş yavaş alışıyoruz. Bu arada görsele de yapabilirdik bu corner radius'u. Bastığın zaman görsele, bu bir imaj. Her ne kadar şurada frame gibi görünse de bu. İstersen bu kafa karışıklığını şimdilik yok etmek adına gidip bunun imaj halini içeriye çekelim. Çok daha anlamlı olsun. Tamam. Daha sonra neden frame olarak göründüğünü şey yapıyor olacağım, anlatıyor olacağım. Bu imajın, bak şimdi görsel değişti burada. Image diyelim buna da. Bu görselin sembolü otomatik olarak değişti. Az önce frame'di. Sebebini anlatacağım. Bunun da kenarlarını yuvarlamak için onu tek yapman gereken onu seçip ister buradaki yuvarlakları kullanmak, İstersen de şu sağ taraftaki değer alanını kullanmak. Yine bunu şöyle basıp düzenleyebilirsin. Tamamdır. Bu şekilde blog kartımızı oluşturmuş olduk. Burada anlattığım hiçbir şey Group vs Frame ile ilgili değil. Şu ana kadar yaptığımız şey bir basit araçları, basit tool'ları kullanarak bir blog kart tasarımı yaratmak ve dikkat edersen layer paneline bakar bakmaz anlayacaksın. Bu objelerin her biri başı boş. Ben manuel şekilde bunları bir araya getirdim. Vidaları manuel şekilde sıktım. Ama şu an bunları taşımak istersem birlikte taşıyamayacağım. Bu çok kötü bir şey. Ve her defasında şu hareketi yapıp, yani tarayıp her birini seçmek ki bak az önce Shift ve kontrolle göstermiştim birden fazla objeyi seçmeyi. Diğer bir yol onları taramak. Taradım. Şimdi ancak onları tek bir şekilde hareket ettirebilirim. Ancak bu iyi bir yol değil.
Benim ya bir gruba ihtiyacım var ya da daha iyisi olan frame'lere ihtiyacım var. Şimdi gel frame'leri ve gruplamaları kullanalım. Fakat bunu ikinci partta yapacağım çünkü ilk part bayağı uzun oldu. Şimdi bu video bitecek. Bu videonun ikinci partı, yani bu dersin ikinci partı gelecek. İkinci partta da grupları ve frame'leri sadece ona odaklanmış bir şekilde konuşuyor olacağız. Hadi hiç vakit kaybetme, ikinci parta geç.